Ayşenur hep gözlerin dolu dolu. Hem kandırıldım, dolandırıldım. Eşimden de ayrı düştüm diyorsun.
Evet.
Sadece WhatsApp'la konuşuyorum. Kocamı da göremiyorum diyorsun.
Evet ama zaten artık bu saatten sonra görsem de görmesem de çok şey değil.
Emrah burada. Emrah'ı çağıralım o zaman. Kocanı bulduk, geldi.
Tabii.
Emrah.
Ya.
Bak. Hoş geldin Emrah.
Merhabalar. Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Nasılsınız?
İyi sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Eşin?
Benden uzak dursun.
Uzak olalım daha iyidir.
Uzak olalım daha iyi olur.
Tabii ki.
Bir bakın birbirinize bari uzaktan.
Yok ya.
Yok, biraz şey yapsın, yatışsın, sakinleşsin daha iyi olur
Ay ben istemiyorum.
Bir gördün, ne hissettin?
kendi için.
Hiçbir şey, sadece boşluk.
Daha dur hemen ne ara anladınız boşluğu? Gel otur Emrah.
Tabii ki de teşekkür ederim.
Hayır, benim herhangi bir sevgi, güven, inanç hiçbir şey kalmadı zaten. Ben ölüm
Değişmiş mi 3 ayda eşin? Gözünü kapatma, bakma.
yani
Gözünü ne kapatıyorsun?
görmek istemiyorum çünkü. Ya fiziksel olarak değişmiş olabilir ama bence içi değişmedi. Aynı.
Gözlerine bir bak.
Bakmayacağım.
İkiniz de genceciksiniz. Emrah da çok genç.
Benim tek istediğim şey boşanmak.
Emrah'ın gözlerine bir bakar mısın?
Ya bakamam. Ya evet, bir şey yapmadım. Gözlerine bakamayacak bir şey yapmadım ama bakmak istemiyorum.
Etkilenirsin diye mi bakmıyorsun?
Hayır, ondan değil. <laughs> Yaşattığı şeyler aklımdan zaten gitmiyor.
Ama hiç neden bakamıyor? O senin devamlı gözlerine bakıyor ama.
Baksın. Döverken de gözlerimin içine bakıyordu.
Döverken.
Evet.
Doğru mu bu?
Evet, sinirli, ani bir sinirli yapmış olduğum bir hareketti. Pişmanlığını da çektim. Kendisi de gözleriyle gördü. Çektiğim sürece yaşadığım sıkıntılar.
Evet doğru, pişmanlığını çekti. Sonra 3 ay boyunca bırakıp gitti.
3 ay boyunca bırakıp gitmedim. Bunun nedenlerini çok iyi biliyorsun. Dün canlı yayında telefonla bağlanarak da söyledim. Evet, bir iş yapmış olabiliriz. Bunda ikimiz de ticaretin içerisine dahildik. Battık. Yani şöyle bak, her şeyin
Battık değil sen. Her şeyin sorumlusu sensin. Yalan söyleyerek evlilik olmaz.
sorumlusu sensin diyorsun. Fakat
Ailene hiçbir şey söylememişsin. Ailen
söylemeyebilirim. Ailemle geçmişim pek iyi olmadığı için söylemedim, açıklayamadım.
olabilir. Benim de ailemle ilgili problemlerim var.
Ama ikimiz bu ticareti yaptık. Ticarette bazen batmak da var, çıkmak da var.
Yaptık değil sen.
Eğer ki o ticarette kazanmış olsaydık şu anda bu yayında olmazdın. Güle oynaya geziniriz ama. İşin gerçeği de bu.
Peki sen toparlamak için bir şey yaptın mı? Yapmadın.
Mücadelesini veririm.
Ya hayır, hiçbir şey yapma.
Sana defalarca teklifte de bulundum. Temmuz'da kendin de gelmek istedin. Bununla ilgili gerekli işlemleri de yaptık. Sen kendin tekliflerde bulundun. Bana hakaret saydırıyorsun.
Ben ilk
Ondan sonra neredesin, nasılsın diyorsun. Ben de yaptım dedim.
1,5 ay şoku atlatamadım biliyor musun?
Bak, inkar edemiyorum. Etmiyorum da.
Edemezsin zaten.
Farkındaysın.
Ettiğin hakaretleri biliyorsun değil mi? Esra Hanım, o hakaretleri okudunuz mu?
Evet okudum. Çok kötü hakaretler var içerisinde.
İnsan nikahlı karısına bunları söyler mi? Ben nikahlı karıma bunları nasıl söyleyeceğim?
Evet var. Senin de aynı şekilde hakaretlerin, bedduaların mevcut.
Sen bana hakaret etmeden ben sana tek kelime hakaret etmedim.
Ettin. Geçmişe dönük mesajlarımı çıkartabilirsin.
Ya sen bir şey söyleyeceğim. Beni dövdüğün gece sen hastaneye koydun. Ben hastanede senin başında bekledim sabaha kadar.
Tamam. Bunu inkar
Tamam.
Sen niye hastanelik oldun Emrah?
etmiyorum. Pankreas sorunum var.
Ha, pankreas probleminden
Hayır.
Evet.
bahsetmiştin, evet.
Evet.
Beni dövdü gece hastanelik oldu. Ambulans çağırdı.
Peki sana şunu sorabilir miyim? Bana diyorsun ki sen kötüsün, sen şöylesin, sen böylesin. Tamam eyvallah, hepsinde kabulüm. Hiç problem değil. Ailenle o kadar sorun yaşadın. Ailenle de jandarmalık oldun. Hastaneye gittiğimiz zaman süreci içerisinde ailenle görüşmek istemedin. Ailenle uzaklaşmak istedin.
Peki sen demedin mi? Bir şey söyleyeceğim. Denizli'de halam da şahit.
Ben sana şunu söyledim.
Sen demedin mi? Ben köye dönmek istemiyorum.
Denizli'den döndükten sonra dilersen İstanbul'a dedim. Sen de tamam dedin. Ailenle görüşmediğini, kendin mi görüşmek istemediğini.
Peki bir şey söyle. Turan ne dedi? Turan benim ailemi arayıp...
Turan'ı Muran'ı boş ver. Ben şu anda buraya çıktım.
Hayır bir dakika.
Şu anda ben buraya çıktım. Ben burada geçmişi konuşmak için değil, geleceği toparlamak için çıktım.
Senin bir geleceğin yok artık. Senin benimle bir geleceğin yok. Olamaz. Ben seni bitirdim.
Bitirebilirsin, sıkıntı yok. Yarın öbür gün burada boşanırsın.
Ben... Evet boşanacağım.
İkimiz ayrı bireyler oluruz. Zaman bizim yanımızdan ayrı bir şekilde geçer.
Evet.
Biz de kendi içerimizdeki acılarımızla baş başa kalırız.
Emrah. Emrah sen seviyor musun Ayşenur'u?
Seviyorum tabii ki.
<laughs> Seviyormuş. Sevdiği karısını 3 ay boyunca 1 lira bile para göndermeyen insan nasılsın diye bile sormadım.
İmkanlar dahilinde yapabileceğim bir şey yoktu.
Ben sana dedim ki hastayım, doktora gideceğim.
Mücadelesini verdim. Sen de bunu gözünle gördün. Sadece mevcut olan resimleri insanlara göstererek de bunları kalkıp da bana kötüleyemezsin. Bu mesajların daha fazlası var.
Çok mu iyisin? Çok mu iyisin?
Ben kendime dört dörtlük demiyorum. Sana da dört dörtlüksün demiyorum. Her insan dört üçlüktür. Dört dörtlük bir insan görmedim bu zamana kadar ben.
Allah'ım. Bir şey söyleyeceğim. Turan dediklerini söyler misin? Turan bir de...
Ben şu anda Turan için gelmedim.
Hayır bir dakika, onun da...
Turan'a vurma konuyu.
Turan kim ya? Turan'ı bırakın şimdi. Siz kendi aranızdaki şeyi konuşun.
Turan'a ben kendi aramda konuşuyorum zaten.
Paralar hep ona gitti. Paralar hep ona gitti. Hep Tur.
Turan kim?
Şimdi kalkıp burada kameraya ya da farklı insanlara oynamana gerek yok.
Ben oynamıyorum.
Bunların bilgisi.
Emrah Bey, Turan kim arkadaş?
Turan benim bir arkadaşım. Vakti
Paraları
Paralar niye ona gitti?
zamanında iş yapıyor.
gönderdiği adam. Paraları gönderdiği adam.
Borçluydum. Kendisi de bilgisi vardı.
Ama ticari bir yatırım yapmamışsınız o zaman siz. Hani ticari
Ticari
Yapmadı.
yatırım yaptık battık diyorsun da
daha
Yapmadı.
Turan'a borcun
öncesinde var. Daha
Hep borç ödetti.
göndermişsin.
öncesinde var.
He.
Ticari yatırımlarımız zaten Ayşenur'la biz beraber yaptık. Hatta numune yağ gönderdiğimiz insanlara tek tek yayına bağlattırabilirim. Numune yağlarımızda sorun yaşadık.
Ayşenur,
Kendisi de ben yağ bulurum, sıkıntı yok.
Efendim.
Bizim tanıdıklarımız var, şöylesi var, böylesi var diye imalarda bulundu.
sen Turan'a gitmesini onayladın mı paranın?
Ben sen kendisini zaten defalarca diyorum. Bu arada bir düzen kuramayacaksak hiç gerek yok.
Zaten sürekli arıyor. Turan sürekli arıyor. Diyor ki işte paramı gönder, para tehdit ediyor. Param. Benim ailemin numaralarını bulmuş.
Emrah, senin evlenirken Turan'a borcun mu vardı?
Vardı, ödüyordum evet. Evlenmeden
Senetler
Ödüyordun.
önce.
varmış.
Peki karının parasını ve ailesinin parasını çektirip Turan'a borcunu ödemeye mi devam ettin?
Evet ettin.
Evet, inkar etmiyorum bunu, söylüyorum.
Ama izin
Sen de bilincindeydin. Sen kalkıp burada benim paramı çaldı, dolandırdı gibi bir münakaşaya giremezsin benimle.
Dolandırmadıysan 3 aydır neredesin?
Çünkü buradayım.
Ne arıyorsun, ne soruyorsun?
Telefondan ulaştın.
Sen bunu biliyor muydun Ayşenur, borcunu ödediğini?
WhatsApp. Biliyordu tabii ki de.
Ben bir miktar borcunun olduğunu biliyordum ama işin içinde senet olduğunu.
Biliyordu. Her şeyin farkındaydı. Her şeyin farkındaydı.
Turan diyor ki ben diyorum işi diyor bırakmayacağım diyor.
Ayşenur hiçbir şey de yapamaz.
Eğer parayı, bir dakika aynı anda konuşmayalım.
Bu zamana kadar yapabilseydi yapardı.
Parayı ödeyeceğini ve göndereceğini kabul ettiysen bu dolandırıcılık değil.
Ama o diyor ki
Kendisinin de beyanları var. Biz destek oluruz Emrah'a, yaparız ederiz. Hani borcu varsa biz de elimizden geldiğince yaparız gibisinden.
Peki şimdi sen Turan'a para gönderdin ailesinden alıp, bunu anladım, bu birinci aşama.
Tamam. Tamam.
Yatırım nerede burada? Ticari yatırım.
Yatırım e-ticaret sitesini, platformunu kendisinde kurduk. Hatta bununla ilgili fazla bir para meblağ da harcamadı. Bununla ilgili
evet, kimin paraları gitti?
Ne kadar harcadınız buna?
Benim ailemin paraları gitti değil mi?
bunu sen kendi isteğinle yaptın. Ben bunları yapmak istiyorum dedin.
Evet.
Ne sattınız arkadaş ya ticaret sitesinde?
Zeytinyağı siparişleri de geldi, göndermedik.
Yo hayır, hiçbir şey satmadık.
Kapanışı da vardı.
Ne kadar yatırım yaptınız ticaret sitesine?
Hiç de bir şey satmadık.
Yani toplasanız 5-6 bin lira falan.
Hayır o kadar değil. Ben onun kapatmasına ne kadar?
E-ticaret sitesi.
Ben onun kapatmasına ne kadar verdim?
Ben siteyi zaten platforma oluşturmadım.
Bir şey söyleyeceğim.
Sen kadın girişimci olduğun için mi?
Biz 250 bin TL'den bahsetmiyor muyuz?
250 bin TL zaten o süreçte bizim yaptığımız harcamalar, sağa gittiğimiz, sola gittiğimiz, yani örneğini veriyorum.
Sağ sol ne?
Hadi.
Evlenmemiz, Denizli, işte Aydın.
Evet, cebinden 1 lira para çıktı mı evlenirken?
Cebimden 1 lira para çıkmadı.
Evet, çıkmadı değil mi?
Şöyle söyleyeyim ben sana. Orada kaldığım süre boyunca, sizinle kaldığım süre boyunca alışverişe de destek oldum. Faturana dair ödedim.
Kaç kere destek oldun?
Geçmiş önceki istersen dekontları çıkartabilirim.
O bir şey söyleyeceğim. O yaptığımız
Hiç problem değil.
Siz niye Denizli'ye gittiniz?
işte hastaydı ya.
Hastaydı, bir de tatil amaçlı. Evlendiğimiz aynı gün.
Hayır, tatile gitmedik biz ya.
Tatile bir gün için gittik. Gezmek için.
Tatile gitmedik. Biz orada 3 gün boyunca biz hastanedeydik.
Tatil maksat. Ben tatil söylüyorum. Gezmek amaçlı gittik.
Kimin için hastanedeydiniz?
Bu şimdi dedim ya, dövdüğü gece biz hastanelik olduk dedim ya.
Benim için de hastaneydi.
Ondan sonra dedim ki hani ben de kendime daha önce Denizli'de ameliyat oldum falan, dedim ki oranın doktorları çok iyi. Hani madem böyle bir rahatsızlığı var, üniversiteye götürelim, araştırırlar. Hani tedavini olursun dedim. Götürdük. Hastanede bana eziyet etti ya. Hastanede bana etmediğini bırakmadı. O kadar yardım ettim.
Peki şimdi sen orada para harcadın, onu mu geri istiyorsun?
Nerede para harcadım?
Denizli'de hastanede.
Ben harcadığım paraların hepsini istiyorum.
O hepsini istiyor.
Benden aldığı her
Hepsini istiyor.
Ama bu bir şey söyleyeceğim.
şeyi istiyorum.
Tamam, bazı şeyleri istersin de karı koca hastaneye gitmişsiniz, bu para dolandırıcılık oluyor mu?
Ama bir şey söyleyeceğim. Bana ne dedi biliyor musunuz? Şimdi biz mesela kendimiz hayvancılıkla uğraşıyoruz falan. Bana dedi ki işte hayvan...
Peki sana şunu söyleyebilir miyim? Biz ticarete niyetlendiğimiz zaman bütün bankaları gezdik. Bununla ilgili çeşitli platformlara da başvuruda bulunduk.
Evet, hepsini sen gezdirdin. Hepsini sen gezdirdin.
İtirazda bulunduk. Sen değil. Banka kamera kayıtları, banka müdürleri ve çalışanları da benimle beraber sen olduğunu gördüler.
Evet. Evet.
Bir dakika, bir dakika.
Evet.
Melisa Hanım, sizin babanızın bir zeytinyağı çiftliği mi var?
Ayşenur. Hı.
Zeytin çiftliği mi vardı?
Hayır hayır hayır, yok yok hayır.
Nasıl bir zeytinyağı ticaretine başladınız durduk yere?
Arka işte
Ha,
Ya
çevresindeki insanı alıp
bulacaktınız.
ha
satalım. Evet.
Var mıydı hazırlığınız?
aynen evet, al sat.
Yaptınız mı?
Hani zeminini hazırlamaya başladık zaten. Hani böyle bir girişimimiz oldu. Hani yapalım hani.
Ben de araba alıp satmak istiyorum mesela ama bir tane arabam bile yok yani.
Hı hı.
Nereden bulacağımı da bilmiyorum.
<laughs>
<laughs>
Ya haklısınız.
Değil mi?
Heh.
Ya hani beraber ya, hani ben gerçekten birçok şeyi gerçekten iyi niyetimle yaptım.
Peki Ayşenur, siz şimdi bir evliliğin içinde bir harcama yapmışsınız.
Tamam. Ben sana kötü niyetle yaptım demiyorum. Tabii ki.
Bunların hangisi zorlamayla oldu?
Evet.
Zorlama yok ortada. Bak ben şunu da bildirmek istiyorum sana.
Hayır.
Kısa bir örnek vermek istiyorum.
Turan'ın zorlamaları var.
Ayşenur, bir beni cevaplar mısın?
Bir saniye.
Ben bir Ayşenur beni cevaplasın.
Tabii ki.
Hangisi zorlamayla oldu?
Ya zaten sürekli psikolojik bir baskı var. Turan sürekli arıyor.
Ondan bahsetmiyor, zorlamayla. Şimdi sen Emrah, şimdi ben açıkça bir şey konuşabilir miyim?
Tabii ki.
Şimdi Emrah yakışıklı, eli yüzü düzgün bir çocuk. Birbirinize aşık olmuşsunuz.
Karakteri yok.
Onu sonradan öğrenmişsindir. Karakterini demiyorum. Belli ki birbirinize ilk başta aşk böyle olur ya, görsel olarak beğenmişsiniz. Sen de bu evlilik içerisinde daha çok ben bir şey ortaya koyayım, evliliğim güzel gitsin demiş olarak bu evliliği yürütmeye çalışmış olabilir misin?
Evet.
Ama bu senin isteğinle olmuş olan bir şey.
Ya evet ama bunu kullandı işte. Sorun bu.
Kullanmadım. Peki sana şunu sormak
Kullanması,
Ne yaptı işte onu bana söyle,
istiyorum bak.
iyi niyetini kullanması.
nasıl kullandı?
Ya ben 3 aydır para istiyorum.
Ben sana şunu sorabilir miyim açıkça?
Benim babam 3,5 bin lirayla geçinmek zorunda mıydı?
Ayşenur, bana bakar mısın? Tamam, bana bakar mısın be?
Babamgiller çekti krediyi, o krediyi ödemedi ya. Diyorum ki bak kredinin günü geldi, yok.
Ayşenur.
Evime icra geldi. Diyorum ki bak bütün icra resimlerini her şey.
Ayşenur. Peki.
Benimle muhatap olma. Ben şu an Esra Hanım'la konuşuyorum. Bütün her şeyi attım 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 yok.
Tamam, ben sana bir soru sormak istiyorum ama.
Sürekli küfür, hakaret. Ondan sonra WhatsApp'tan engelliyor.
Hiçbir kötü, hep kötü, hiçbir iyi yanım olmadı.
Peki ben bir şey merak ediyorum.
Allah ben senden razıyım, Allah senden razı olsun kelimesini sen kullanmadın.
Burnumdan getirdin. Bundan.
X bir kişi kullandı. Onu da es geçiyorum.
Hepsini.
Biz kendi işimizi kurmak istediğimiz zaman banka kefilliğinde senin ailen sana dedi ki sen bu zamana kadar bu aile için ne yaptın da kalkıp bizden böyle bir şey bekliyorsun diye bir kelime kullandı.
Hepsini burnumdan getirdin. İşte senin nasıl bir insan olduğunu onlar önce gördü.
Ondan sonra sen o insanlardan ayrılıp kendi başının çaresine bakmak istedin benimle beraber.
Onlar önce gördü.
Ben dedim ki kendi yolcumuzda kendi şeyimizi sırtımızı kendimiz kaşalım. Ne yapmamız gerekiyorsa onu yapalım dedim.
Çok güzel yaptın. Bırakıp giderek yapman gerekeni çok güzel yaptın.
Temmuz'a gelmek istedin, gönderdim paranı, gelseydin Ayşenur, ailenden kaçmasaydın.
Evet, attığın parayı da geri istedin. Attığın parayı da geri istedin.
Ailenden kaçmasaydın.
Attığı parayı geri istedi ya.
Ayşenur, senin asıl kızgınlığın 3 ay boyunca senden uzak durması mı?
Ya dursun, önemli değil ama verdiği sözü tutsun. Babamın kredisini ödesin. Ondan sonra
Tamam da ben şapkadan tavşan çıkartamam.
Ama bir şey söyleyeceğim. O süreçte para kazanamadıysa ne olacak?
Şapkadan tavşan çıkart.
yapamayacaktın madem, niye girdin altına? Niye böyle bir şey yaptırdın?
Sen niye girdin altına? Sana da soruyorum.
Allah'ım sabır ya. <laughs>
Yani birlikte girdiniz bu borca.
Birlikte girdik.
Ya niye o zaman benim ailemi mağdur ediyorsun?
Birlikte girdik. Kalkıp bana şurada şu insan var, elinde zeytinyağı vardır, şurada şu insan vardır, bu vardır, şu insandan bu alınır, bu yapılır derken problem yoktu. Para kazandıktan sonra her şey güllük gülistanlık. Kötü olunca mı şimdi ben her şeyin suçlusu zanlısı oluyorum?
Yani bir şey bir anda bu iş aslında istediğiniz gibi gitmeyince para kaybettiniz.
Peki
O zaman da Ayşenur kızgınlık yaşadı sana karşı.
Para kaybettim.
niye verdiği sözleri tutmadı? Bana iki kere WhatsApp'tan sahte konum attı. Aydın'a geliyorum diye. Halbuki Aydın'a gelme falan yok.
O neden yaptın onu Emrah?
Gelmek istedim. O gün de çözeceğim bir problem vardı.
Gel, aslında hiç gelmek istemedin.
Aslında gelecek bir şey vardı ama ve lakin karşı taraftan ben
Emrah Bey, kaç litre zeytinyağı sattınız?
Hı hı.
Hiç satamadık ki.
Hiç satamaz. Şimdi bak Emrah Bey, açık söyleyeyim, yaptığın şeyin ben dolandırıcılık olduğunu düşünüyorum.
Numune git. Tabii ki buyurun. Ha? Tamam.
Şöyle ki Ayşenur Hanım'a sırf bankalardan kredi çekmeyi kolaylaştırabilmek için bir şirket kurmuşsun numarada.
Evet, benim engelli raporum var.
O şirketi var üstünde.
Rapor yanımda.
Onun
Kredi kartı değil mi?
Evet.
kredibilitesi ve kredi kartı limiti artıyor.
Şöyle söyleyeyim.
Böyle bir şirket olduğu için.
Şöyle söyleyeyim.
Hiç ticaret yapmadığı halde sen gidiyorsun bunu çekiyorsun. Arkadaşın borcunu ödüyorsun. Arkadaşın olan borcu.
Evet.
Yani ortada bir ticaret falan yapmamışsın.
Arkadaşım bana o kredi
1 litre yağ bile satmamışsın. Neyin ticaretini yaptın sen?
Evet.
kartını aldıktan sonra ben kalkıp arkadaşımın borcunu ödemedim. Birincisi kredi kartını da şans eseri zaten gittiğinde bak
Ödedin. İlk yaptığın şey Turan'a para göndermek oldu.
Peki 250 bini kimin parasıyla ödediniz?
Benim paramla ödedi.
250 bin gibi bir tutar söz konusu değil. Ben Ayşenur'la buraya çıkmadan önce söz...
Nasıl değil? Annemin altınları nerede?
Bir saniye, bir saniye susar mısın? Rica
Annemin
Bir dakika
ediyorum.
hediye ettiği inek nerede?
Ayşenur bir dinleyelim.
Bir saniye susar mısın?
Ayşenur.
Bir saniye rica ediyorum. Ayşenur'la WhatsApp yazışmalarımız mevcut. Ben dedim ki onu bunu boş ver. Madem ki ayrılmak istiyorsun. Anlaşma olarak boşanıyorsak boşanabilirim. Benden ne kadar istiyorsun? Ben sana ne kadar zarar ettim? 200 bin lira. Tamam, 3 aylıkta birlikteliğimiz oldu. 30 bin lira. 230 bin lira protokolü istinaden bir anlaşmalı boşanma evresine geçelim.
İmzaladın mı?
Ondan sonra kendisi de dedi ki bir saniye.
İmzaladın mı? Geldin mi?
Kendisi dedi ki benim kuzenim avukat. Kendisi işlemleri başlatacak. Deniz ya da Aydın neresi olduğunu bilmiyorum. Gelirsin protokolü uyarsın. Bahsedilen tutarı da ödersin. Taksit taksit ya da nakit neyse.
Yani ödemeyi düşünüyorsun sen Emrah, bu parayı da
Evet.
Neyle ödeyeceksin?
ödeyeceğim diyorsun.
Peki tamam, neyle ödeyecek? Şu an çalışmıyor.
Ayşenur şu anda böyle üst perdeden konuşma.
Şu an çalışmıyor.
Üst perdeden konuşma.
Ben şu an üst perdeden konuşuyorum. Neyle ödeyebileceksin?
Üst perde, bak bana diyorsun ki 250 bin lira dolandırdı.
Evin içi, bak babanın, rahmetli babanın evinin önünde 5 tane icra var.
230 bin liralık meblağı karşılıklı kabul ederek ortaya çıkmışız.
Rahmetli babasının evinde 5 tane icra var.
Ama Ayşenur bir şey söyleyeceğim.
Ayşenur
Sen bunu neden bu adama para verirken düşünmedin, ailenden para alırken?
Ben güvendim.
Tam
sen
Güvendim.
güvendiğin öderim diyor.
Neyle ödeyecek? Tamam ödesin.
tamam ben öderim. Neyle ödeyeceğimi boş ver.
Evet, evet istersen tefeciye düş, istersen böbreğini sat ama bana verdiğin paraları öde, tamam mı?
Buradaki insanlar da şahit olsunlar. Ben öderim. Sen onu düşünme. Buradaki insanlar da şahit olsunlar. Ben öderim. Ben buraya ne için geldim biliyor musun?
Evet öde.
Emrah, annen hattımızda Altın Hanım.
Altın anne.
Tabii ki.
Altın Hanım.
Öderim. Neyle ödeyeceğimi boş ver. Buradaki insanlar da şahit.
Altın Hanım, televizyonun sesini kısar mısınız?
Buradaki insanlar da şahit olsunlar. Ben öderim.
Altın Hanım. Emrah, annen hattımızda. Televizyonun sesini kısabilir misiniz?
Yengesinin yere.
Kıstım canım, kıstım.
Gelinizi ilk defa mı görüyorsunuz Altın Hanım?
İlk defa görüyorum, ilk defa.
İlk sefer görüyorsunuz. Ne söyleyeceksiniz bu durumlara?
Çünkü kadının haberi yok.
Ne söyleyebilirim? Ayrılmasınlar. O paralar ödenir, ayrılmasınlar.
Evet. Ben bunun için geldim buraya.
Baş başa versin, çalışsın, beraber borcu yaptılar, beraber
Tabii.
Ne güzel, ne tatlı söylüyorsunuz.
de ödesinler.
Ayşenur'u sevdiniz mi görünce?
Ben ne diyebilirim yavrum?
Altın Hanım.
Beni duyuyorsalar ben öyle düşünüyorum.
Altın Hanım, Ayşenur'u görünce sevdiniz mi?
Buyur canım.
Ne düşündünüz geliniz olarak?
Allah'ın kulu, ben Allah'ın yarattığına bir şey diyemem. Ben seni de severim, onu da severim. Çünkü Allah'ın yarattığı kullar.
Peki.
Peki siz düğüne niye gitmediniz Altın Hanım?
Ben bilmiyordum. Çocuğum bana anne dedi, ben Aydın'da iş buldum, çalışmaya gidiyorum. Ben de dedim annem iyi düşündün mü? Abisi de dedi iyi düşündün mü? Düşündüm dedi. Valizini hazırladı. Ben bile bir çift çorap koymadım. Her şeyini kendi koydu. Başımda ağlıyor. Ağlama yavrum, dik dur.
Ben ağlamıyorum kendi gerçekleri zaten ben ortaya inkar etmiyorum hiçbir zaman.
Kendin ettin, kendin dik duracak.
Emrah niye annene söylemedin evlendiğini?
Ben bununla ilgili mücadele çok verdim.
Çekti gitti.
Kendisine daha önceden bir iki üç kere konuyu açtım.
Hı hı.
Ama ve lakin o fırsatı, cesareti bulamadım.
Neden?
Geç.
Evlenirken çok güzel buldun ama o cesareti değil mi?
Ayşenur evlenirken de o cesareti sen kendin de buldun. Bazı şeyleri kendin de yapabilirdin.
Evet ben seni diyorum ki
Kademe kademe gidebiliriz de diyebilirdiniz. Ailecek diyebilirdiniz bunu.
annen ne yapıyor, iyi mi? Annem iyi, sana selam var. Kadının benden haberi yok. Biz İstanbul'a geleceğiz.
Ya
Ayşenur bir saniye, ben bu cevabı alamadım çünkü. Neden söylemediğini anlayamadım.
söyleyeyim geçmişte de bazı işte geçmişten kaynaklı o benim
Hayır, niye cesaret edemedin? Ne var geçmişte?
Dolandırıcılık yapacak ya.
geçmişte yaşadığım mevzudan kaynaklı ticaretimden kaynaklı oluşan borcumdan dolayı ailem zaten o güveni kaybetmiş bana.
Ne mevzusu? Borçtan.
Ben güveni tazelemeye çalıştım. Mücadele ettikçe zaten daha çok tersi oluyor. Söyleyemedim.
Yani borcun varken evlenme mi derdi annen?
Derdi tabii ki de.
Haklı mıymış aslında,
Evet, o zaman da beni dolandıramazdı.
Haklı pozisyon olarak haklı kalırdı.
birazcık da haklıymış.
Evet, o zaman da beni dolandıramazdın, kullanamazdın.
Ben bir sorayım Altın Hanım.
Buyur canım.
Emrah size evleneceğini söylememiş. Çünkü siz herhalde borcun varken evlenme dermişsiniz, öyle mi?
Aynen, aynen, aynen.
İşte.
Ben derdim ona ki ayakların üstüne durabileceğin zaman ben sana vereceğim. Ne zaman borçlarından kurtarır da anne ben tertemiz borcum yok dersen ben o zaman sana vereceğim.
Peki Altın Hanım.
Ben onun cehizini bile düzdüm.
Altın Hanım şunu merak ediyorum. Sizin oğlunuz neden bu kadar borç yaptı sizce?
Buyur canım.
Emrah nasıl biri?
Vallahi bana sorarsan benim çocuğum kötü biri değildi. Birinin ağına düştü.
Biri kandırdı diyorsunuz.
Aynen, aynen. Ben ondan ayrı 4 tane evlat
Turan, koruduğu Turan.
Annem.
büyüttüm. En küçüğüm o.
Peki bir saniye Altın Hanım. Ayşenur senin ailen niye bu parayı verme demedi sana?
Dediler. Ben ya hayır, şöyle onlar vermedi.
Onlar da vermiş bir de.
Biz babamın çektiği kredi düğün içinde, hani bizim taraftan için çekildi o kredi.
Ben
Ne kadardı o kredi?
70 bin lira falandı.
70 bin lira kredi nereye gitti 70 bin kredi?
70 bin lira. İşte benim hesabımdan, babamın hesabından benim hesabıma attı. Benim hesabımdan da Turan'ın hesabına attı.
kendisinin haberi vardı.
Peki.
Turan hesabına gitti. Peki sen Turan'a borç ödüyor olduğunu söyledin mi?
Söyledim, bildirdim.
Ne dedin sen öyle deyince sana?
Sürekli bak bitiyor diyor. Hep bitiyor diyor ama bitmiyor. Sürekli daha borç borç borç.
Peki sen demiyor musun şu 70 bin borcu oradan ödeme, gel eşya alalım bir şey yapalım demedin mi?
Sürekli o zaten fırsat vermiyor. Turan fırsat vermiyor. Benim
Turan değil, sen niye demedin Ayşenur?
Sensin Ayşenur, sana sordum.
ya ben istedim ki sadece. <laughs>
Allah Allah.
Ben istedim ki sadece mutlu olayım.
Yani aslında o parayı verirsen borcumuz biterse mutlu oluruz dedin.
Ben söz alabilir miyim?
Buyurun Altın Hanım.
Dinleyin mi siz beni? Bak çocuğum buradan oraya gitti.
Duyuyorum Altın Hanım, buyurun.
Ramazan'ın ilk günü.
Evet.
Bayrama geldi, Kurban Bayramı'na sanırsam. Ben de Kurban Bayramı'nı yaptık. Benim annem çok hasta. Yani ölüm döşeğinde diyebilirim.
Evet.
Hazırlandım anneme gitmeye. Ben de hastanede MR çekildim.
Altın Hanım, Altın Hanım şimdi biz tam bir konunun şurasını konuşuyoruz. Ayşenur.
Ben bir söyleyeyim de,
Evet çok, çünkü
Anne.
ayrıntısıyla.
telefondan çok vaktimiz olmadığı için ben hani kısa
Şimdi şöyle anne.
Yok
kısa cevap almaya çalışıyorum.
Ben bir şey söylemek istiyorum anne sana.
ayrıntısıyla bir söyleyeyim de ya.
Söyle Emrah.
Ayrıntısıyla bir söyleyeyim, beni kesme.
Ben buraya anne, ben buraya Ayşenur'u almak için geldim. Senin de rızan varsa. Ben Ayşenur'la.
Hayır.
Bana zaten
Ayşenur'u almaya geldi.
Evet.
danışmadın, nikah yapmışsın.
Tamam anne, bak ben de burada bir şey söylemek istiyorum. Sonucunda bu insanla biz ayrıldığımız zaman o da tek kalacak, ben de tek kalacağım. Zaman yanımızdan akıp geçerken insanlar mutluluğuna devam edecekler.
Seviyse ömür boyu mutlu olacaksa yavrum bu yola.
Biz kendi acımızda zamanı yaşamaya devam edeceğiz. Bunu yaşamak yerine bir araya gelip bazı şeyleri tamir edebiliriz.
Ha.
Geçmişin acısı silinmeyebilir belki ama denemekte de fayda vardır.
Edemezsin. Hiçbir şeyi tamir edemezsin.
Peki Altın Hanım, siz gelininizi alır mısınız eve?
Buyur.
Birlikte yaşar mısınız?
Birlikte şöyle, ya ev kurarlar, ayrılır giderler.
Kendi düzenimizi kuralım.
Ben 4 tane gelinim var, herkesin evi ayrı.
Evet. Tabii.
Hayır hayır, şu an paraları yok ya dediniz ya.
Benim evim küçük.
Şu an hani kendilerini toparlayana kadar
Yok şu an alırım gelsin. Ama gelsinler.
istiyorsunuz size gelsinler toparlanana kadar.
Ev bulana kadar. Orada inşallah bir yardımcı olan olur. Orada bir yardım alır, bir ev kurarlar. Çünkü benim bir gelirim yok kardeşim. Ben de borç öderim. Çocuğumun borçlarını öderim.
Tabii şimdi aslında Ayşenur da
Ben bir dul maaş alıyorum. Anlatabilir miyim?
evet ama kabul ederim geçici bir süre için dediniz.
İstemiyorum her şeyimi söyle.
Teşekkür ederiz size.
He, geçici bir süre.
Şimdi bir saniye Altın Hanım, bir dakika.
Ama ev kuracaklar. İkisi baş başa verip o borçları ikisi yaptı, ikisi ödeyecekler.
Çalışırlar. Tamam. Şimdi Emrah, senden şunu istiyorum.
Tabii.
Sen birazcık bak, Ayşenur ne dedi? Ben o paraları evet verdim. Mutlu olmak için verdim dedi.
Evet.
Bazen kadınlar hep diyorum ya çok fedakardır.
Evet.
Mutlu olmak için bir aşk, evliliği devam ettirmek için çok fedakar kadınlarımız var.
Tabii.
Sen kendi aşkınla ilgili ne söyleyeceksin Ayşenur'a?
Ben kendisine defaatleri teklifte bulundum. Hani ayrılmanın bir çözümü yok. Ayrılırsan O yarayla bir ömür devam edersin. Sürekli o yara senin yanına gelir. En fazla hani 15-20 saniye insanların aklında bir sohbet muhabbet olarak geçersin ama günün sonunda kafanı yatağına yani başını yastığa koyduğun zaman he?
Bana söyleme. Ayşenur'a söyle.
Bir dakika.
Yani başını yastığa koyduğun zaman o acıyla baş başa kalacaksın.
Biz dinle Ayşenur, sen de. Bir konuşsun çocuk.
İnsanlar kafaları rahat bir şekilde kafalarını yastığa koyacaklar. Umursamayacaklar.
Her gün seninle.
İnsanlar için 15-20 saniyeden ibaretiz. Başka bir şey değiliz.
Her gün seninle ya beni ne zaman aldatacak? Yine ne zaman dövecek? Yine ne zaman benim canım?
Ben ne zaman aldattım seni?
Hayır, benim
Aldattı mı seni?
Yo
evimde dövme yok.
Aldatma.
hayır, hani aldatacak derken hani şöyle yalan, hani yalan söyleyecek. Ne zaman yalan söyleyecek? Benim ne zaman canımı yakacak? Beni ne zaman <laughs> dövecek diye ben seni bekleyemem. Böyle bir şey yok.
Peki neden madem ki ben 3 aydır ortalıkta yoktum, neden benim yanıma sürekli gelmek istedin? Madem ki ben dövüyorum, seviyorum, kötüyüm, oyum, şuyum, buyum. Nedenini soruyorum sana.
İlk
Peki burada çıkıp söylüyorsun. Ben ne zaman döveceğini düşünüyorum, bunu yapacağımı düşünüyorum. Yani yazışmamızda, konuşmamızda sen benim yanıma gelip bir hayat kurmak istiyorsun o 3 ay boyunca. Ben de okey diyorum.
ilk 1,5 ay, bir dakika, ilk 1,5 ay ben olayların şokunda, bir dakika, ilk 1,5 ay ben olayların şokunu atlatamadım.
Ama geçenlerde de söyledin aynısını. 1,5 ayı boş ver.
Ama ben düşündüğümde ben seninle devam edemem.